YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Netflix'te başlayan iki bin iki Toronto Film Festivali'nde dünya premierini yapan Henry Selick'in Wendell ve Wild ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
They die. I told him, I told him, I told him. Whoa.
Henry Selick, Tim Burton yapımcılığındaki meşhur The Nightmare Before Christmas'la bilinen bir isim ve oradaki özellikle nevi şahsına münhasır karanlık çizgileriyle dikkat çeken bir animasyon e, kültüne imza atmıştı. E, ve oradaki Halloween e, Town'un üzerine e, giden yaklaşım gerçekten hem dışa vurumcu çizgileriyle hem stop motion animasyona getirdikleriyle e, dikkat çekici bir stüdyo vizyonu ortaya koymuştu. Yani yirmi dört milyon dolar bir bütçeyle. E, sonrasında Henry Selick'in James and the Giant Peach'i vardı. İşte e, Coraline'ı vardı. E, arada bir tane e, şey de çekti. Kurmaca Monkey Bone'u çekti. Hani orada da çok başarılı olamadı ama e, Nightmare Before Christmas kadar e, başarılı, iddialı bir filme imza atmadı. E, burada e, Nightmare Before Christmas'tan e, aslında e, yaklaşık hani yirmi senenin üzerinde geçmiş artık, yani otuz seneyi buluyor. Yani doksan üçtü neredeyse, e, şey otuz, e, kırk, e, neredeyse kırk seneyi bulacak, yani doksan üç ile e, iki bin yirmi iki arası. E, böyle bir şey var, böyle bir dönemden yola çıkıyor. E, ve burada bir iki tane şeytan kardeşin hikayesi, Wendell ve Wild. E, ama özellikle burada Henry Selick'in, yani zaten e, Coraline'da da hani e, özellikle bu stop motion animasyon tamam döneminde yapıyordu ama o zaman da Çek e, stop motion animasyonlarıyla ne kadar rekabete girebiliyordu. O tartışma konusu. E, ama iki bin sonrası da Mary ve Max'i var, Fantastic mister Fox'u var, Isle of Dogs'u var. Yani bunlarla çok rekabet edebilecek bir seviyede değil. E, bu sebeple de zaten bir e, zamanı geçmişti. E, burada ancak bir Jordan Peele desteğiyle ayakta kalmaya çalışıyor. E, Jordan Peele de kendisini başrole yerleştirmiş yani ses olarak. E, ve Keegan Michael Key e, zaten onunla e, fazlasıyla e, şeylerde de dizilerde de e, çeşitli epizotlarda e, seslendirme kadrolarında falan bulunuyorlar. Gayet e, şey alt seviye bir mizah anlayışları var. E, burada özellikle e, Wild ve Wendell karakterlerinde e, filmi ele geçirip götürüyorlar. Yani özellikle bu Henry Selick'in Bad Boys olarak anılabilir veya işte Bad Boys'la Grave Encounters'ı birleştiriyor gibi bir algı yaratıyor. Ee, yani o algı noktasında tamam bir çeşit e, saygı duyulabilir. Özellikle tasarım açısından hani kendi vizyonunu ortaya koyan bir dışa vurumculuk, bir e, karizmatik bir dünya, e, şeyleri, olgunları ilgilendirme gibi bir anlayış var.
Ama özellikle e, bunun haricinde hani e, tamamen hani Jordan Peele'ın e, kendi tarafına çevirdiği bir film olmuş. E, yani özellikle son dönemde mesela Spies in Disguise veya e, Spider-Man Into the Spider-Verse gibi e, Afro-Amerikan animasyonlar da başarılıydı, eğlenceliydi ama burada e, iki kafadar e, animasyonu olarak çok da iddialı bir şey çıkmıyor. Yani Bad Boys'un e, ardılı, e, mu, e, onun e, devamında giden bir e, animasyon yaratma çabası var. E, ona onun yerine oynayan ama e, bu durumda çok böyle bir yere gelmiyor. Yani gerçekten de hani yüz beş dakika uzadıkça niye uzadı dedirtiyor film. E, bu açıdan da özellikle e, yani tabii ki bir belli bir çizgisi var stop motion animasyon açısından ama Jordan Peele'in kontrolü ele geçirdiği bir e, iki kafadar animasyonu olmuş bu. E, benim Wendell and Wild'a puanım on üzerinden beş nokta bir. Sizin Wendell and Wild'a puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.